Gül. Güller, hoş kokuları ve çiçekleriyle ünlü çiçek bitkileridir. Kaktüs. Kaktüsler, sıcak ve kurak bölgelerde yetişen dayanıklı sukulentlerdir. Çimen. Çimenler, bahçelerde ve parklarda yaygın olarak bulunan yeşil bitkilerdir. Orkide. Orkideler, zarif çiçekleri ve göz alıcı görünüşleriyle ünlüdür. Ağaç. Ağaçlar, büyük ve odunsu bitkilerdir ve çeşitli türleri vardır. Patlıcan bitkisi. Patlıcan bitkileri, sebze üretimi için yetiştirilen bitkilerdir. Muz ağacı. Muz ağaçları, muz meyvesi üretmek için yetiştirilen bitkilerdir. Papatya. Papatyalar, beyaz çiçekleri ve zarif görünüşleriyle bilinen bitkilerdir. Buğday tarlası. Buğday tarlaları, buğday tahılı üretmek için ekilen alanlardır. Üzüm bağı. Üzüm bağları, üzüm üretimi için yetiştirilen bitki alanlarıdır. Erik ağacı. Erik ağaçları, meyve üretimi için yetiştirilen meyve ağaçlarıdır. Lavanta. Lavantalar, hoş kokuları ve mor çiçekleri ile tanınan bitkilerdir. Zeytin ağacı. Zeytin ağaçları, zeytin meyvesi üretimi için yetiştirilen ağaçlardır. Palmiye ağacı. Palmiye ağaçları, tropikal bölgelerde yetişen büyük yapraklı bitkilerdir. Bambu. Bambu, hızlı büyüyen ve çok amaçlı bir bitki türüdür. Mantar. Mantarlar, nemli ortamlarda yetişen mantar türleridir ve çeşitli türleri vardır.